Merhaba arkadaşlar. Vlog çekmek bir aklımda yoktu. Şu an iki sene önce aklıma geldi.
Gideceğim yolda bir araba duruyor. Ben ve seninle <laughs> beraber gelmeliyim.
Nasıl yani? Ha o. Arkadaşlar arabayı gör görme ihtimaliniz yok ama gösteriyorum.
Bence gördüler bu arada.
Gördülerse de umurumda değil.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar. Bugün evime doğru yürüyorum. Yürürken de dedim sizlere bir haber vereyim. Eğer bıçaklanırsam haberiniz olsun diye.
<laughs> Kanalı kapatıyorum biraz.
Aynen. Kanalı eğer üç gün içinde, üç parmağımla yapıyorum.
Hadi bakalım. Bıçaklanırsam
üç gün içinde iki bin yedi yüz abone olmazsak, iki bin yedi yüz yani doksan çarpı otuz.
ki
otuz gün olsun lan, otuz günde iki bin yedi yüz abone olmazsak, yani her gün doksan abone gelmesi lazım.
üç gün için ee,
O kadar abone olmazsak şu gördüğünüz çatıdan aşağı atlayacağım.
şu an gör, beni göremiyorsun ama elime nah yaptığımı bilebilirsiniz.
Bakın bu çatı. Evliliğe nah yapıyor. Siz zaten Kaan'ın kötü biliyorsunuz.
Ya ama öyle şeyler de mi insanlar an oha bu ne lan?
Onu bu ne amına koyayım?
<laughs> Bu ne oğlum?
E T S'deki tır.
<laughs> Ben de bir sokak daha geleceğiz.
E T S'deki tırım. Bir sokakta gelsem bıçak yeme ihtimali var kanka orada ya.
Normalde Nevzat'la gidiyorum bugün.
Harbi diyorum, orada bıçak yeme ihtimalim var.
Bugün Nevzat'la, bugün Nevzat yok, ben de gel.
Videoda çıktım bu arada.
Yapacak bir şey yok artık.
Tamam. Ama biliyorsun o sokağın tehlikeli olduğunu değil mi?
Çok da sikimde.
<laughs> Küfretme videoda. Öyle sesler de çıkarma. Tamam. Epey kendini belli etti bile. O ilerideki sarı araba bile yani tehlike. Evet arkadaşlar, şu an evimden uzaklaşıyorum. An itibariyle evimden uzaklaşıyorum.
Nasıl? Evin tam olarak bu sokakta dedik.
Evim tam olarak şu sokağın dim, dimdüz karşısındaydı.
Yalan. Yalan olduğunu biliyorum.
Gerçekten doğru söylüyorum.
Neydi lan? Şey bana.
Kücemen Bakkal'ın üstü işte.
Yani <laughs> daha açık adres var kanka.
Lan Kücemen Bakkalı bu videoyu kaç kişi bilecek amına koyayım?
<laughs> Belki, her, belki herkes biliyor.
Haberleri bile yoktur Kücemen Bakkal'dan.
O Fargo ya marka.
Bakın Fargo.
Ve satanist işareti.
Az kalsın telefon düşüyordum, önünde satanist işareti vardı.
Telefonum bir anda şeytan oldu.
Vallahi telefon düşüyordum.
Ya sen ben onu yapacağım bir boşu da.
Küfür etme lan.
Kapat lan videoyu.
Küfür etme artık, yeter.
Çok küfür oldu, kapat.
Cidden çok küfür ediyorsun. Bu lan yerde peşte var.
Çok, vallahi çok küfür ediyor. Neden? Sen çektin
Arkadaşlar tam o iki dakika otuz bir saniye önce bitireceğim.
Kaç oldu?
iki dakika yirmi. Sizlerle bir geri sayım yapıyorum.
on.
Dur lan dur eşek.
dokuz.
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
dört.
Güle güle.